Dünya borsaları Ağustos ayını güçlü bir performansın ardından gelen kar satışlarıyla kapattı. Fed faiz indirimi ve güçlü şirket karları beklentisiyle ay boyunca yükselen hisse senedi endeksleri, Cuma günü teknoloji hisselerine gelen sert satışlarla gevşedi. Üçüncü çeyrek şirket tahminleri beklentileri karşılamayan Dell ve Marvell satış dalgasında başı çekti. Beklentileri yenen ve yeni bir yapay zeka çip ürettiği konuşulan Alibaba pozitif ayrışırken, yarı iletkenler şiddetli baskı altında. Amazon, Meta, Nvidia ve Tesla sert değer kaybeden muhteşem 7 hisseleri. Açıklanan makro verilerde satışı gerektiren negatif bir haber akışı yok. PCE çekirdek enflasyonu beklendiği gibi son 5 ayın, tüketici harcamaları son 4 ayın en yüksek seviyesinde. Fed vadelileri Eylül ve Aralık toplantılarında 25 baz puan faiz indirimi fiyatlamaya devam ediyor. Piyasalardaki hareketi trend değişikliğinden çok soluklanma olarak görüyoruz. Emek Günü tatili dolayısıyla Amerikan piyasası bu hafta Salı günü açılacak. Temyiz Mahkemesi'nin tarifelerle ilgili kararı pazartesi sabahı itibariyle piyasalarda önemli bir etki yaratmadı. Piyasa üst mahkemenin Trump lehine karar vereceğini fiyatlıyor. Asya borsaları ise Japonya ve Güney Kore teknoloji hisselerindeki satışlarla geriliyor. Veri akışında uluslararası piyasalarda bugün Avrupa PMI imalat, Salı günü Amerika ISM PMI imalat, Çarşamba günü Avrupa PMI hizmet, Perşembe günü Amerika ISM hizmet, Cuma günü Amerika tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Geçen ay yaşanan negatif sürpriz sonrası tarım dışı istihdam haftanın kritik verisi olarak izlenecek. Fed'in faiz indirmesinin cepte olduğu bir ortamda piyasalar zayıf veriye negatif tepki verir. Borsa İstanbul, çarşamba günü başlayan kayıplarla geçtiğimiz haftayı satıcılı kapattı. Banka, gayrimenkul yatırım ortaklığı, havacılık, holding, telekom ve yenilenebilir enerji hisseleri endeksi aşağı çekti. Piyasadaki geri çekilmeyi ekonomik verilerde bozulmadan çok jeopolitik ve siyasi risklerle açıklıyoruz. Rusya-Ukrayna savaşının yeniden vites büyütmesi, saldırgan politikaları yüzünden İsrail ile Suriye'de karşı karşıya kalmamız endişesi ve siyasi şokun artçılarının geleceği korkusu gündemde öne çıkıyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da negatif bir açılışa işaret ediyor. Cuma günkü sert düşüş sonrası banka, petrokimya ve telekom gibi sektörlerde tepki alışı gelip gelmeyeceği piyasanın yönünü belirlemede etkili olacak. Güney Kore'den yassı çelik ithalatına vergi konması, Ereğli ve İsdemir gibi çelik üreticilerini olumlu etkileyebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 11.180 ve 11.430. Yurt içinde bugün ikinci çeyrek büyüme, PMI, İstanbul enflasyonu, çarşamba günü tüfe, perşembe günü mevsimsellikten arındırılmış tüfe, cuma günü ise hazine nakit dengesi verileri izlenecek. Piyasaların beklediğinin altında %1.6 ile 1.7 bandında gelecek bir enflasyon verisi, Merkez Bankası'nın haftaya Perşembe 300 baz puanla faiz indirimine devam edeceği beklentisini destekleyerek piyasalara moral verecektir.
Siyasi iradenin ekonomi yönetiminin arkasında olduğunu gösteren bir 2026-2028 orta vadeli plan açıklaması, ülke risk primi ve tahvil getirilerini aşağı çekerek orta vadede piyasalardaki yükselişi destekleyecek önemli bir gelişme olur. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Enerjisa, Enka ve Mavi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.